Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda Acil Geometri Soru Bankası kitabında katı cisimlerdeki küre konusundaki testlerin çözümüne başlıyoruz. Yani test 1'in çözümünü yapacağız. Sayfa numarası 418'deyiz. Birinci soruyla başlayalım. Alanı sayıca hacmine eşit olan küreden bahsediyor. Alanı neydi arkadaşlar? 4 pi r kare sayıca hacmine eşitmiş. 4 bölü 3 pi r küpte hacmiydi. 4'ler gitti. Pi'ler gitti. Buradan 3R kare eşittir R küp yaptı. Buradan R karenin 2 tane R gitti. Buradan da 2 R giderse yarıçapı da ne buluruz arkadaşlar? 3 olarak buluruz. Yani birinci sorunun cevabı böylelikle Ceyhan çıktı. Geldik 2'ye. Yarıçapı 3 olan 6 tane özdeş demir küre eritilerek 6 tane özdeş demir küre eritiliyor arkadaşlar. Yarıçapı 3 olan bir silindir haline getiriliyor. Evet, yarıçapı 3 olan bir silindir haline getiriliyor. Ama ne? Yarıçapı 3 olan 6 tane özdeş küre arkadaşlar. Yarıçapı 3. Yani bunun hacmiyle bunu elde edeceğim değil mi arkadaşlar? Bunun hacminin 6 tanesiyle bunu elde edeceğim. O zaman 6 tane 4 bölü 3 pi r küp. Neye eşitmiş? Şunun hacmi ne eşit olacak? Pi r kare çarpı h'a eşittir. O zaman arkadaşlar gelin sadeleştirmeleri yapalım. 2 tane 3 gitti. Bir tane 3 kaldı. Bir tane 3 ile bir tane 3 burada gitti. Pi'ler de gitti. 24 mi yaptı? Evet, 24 eşittir h yaptı. Bizden zaten yükseklik soruluyor arkadaşlar. İkinci sorunun cevabı da böylelikle Edremit oldu. Geldik üçüncü soruya. Kürenin hacim formülü 4 bölü 3 pi r küp olduğunu öğrenen Mehmet öğretmenin derste yarıçap uzunluğunu verdiği bir kürenin hacmini hesaplarken yanlışlıkla 4 bölü 3 pi r kare formülünü uygulayarak 12 pi buluyor. 4 bölü 3 pi r kare ile 12 bulan, 12 pi bulan. Şunlar şunlar sadeleşince 3 kaldı. 3 kere 3 9. R kare eşittir 9. R'yi de kaç yaptı? O zaman 3 buldu. Evet, R'si 3, R'si yarıçapı 3 olan ve yanlış formülü uygulayarak 12 pi bulmuş ve yarıçapımız kaç burada arkadaşlar? 3. Bu kürenin gerçek hacmi yani 4 bölü 3 pi r küp isteniyor arkadaşlar bizden. 3'lerden birer tanesi gitti. Bu da kaç yaptı? 9 çarpı 4'ten 36 pi olarak bulundu arkadaşlar. Yani 3. sorunun cevabı da böylelikle Denizli çıktı. Geldik 4'e. Yarıçapı 10 cm olan bir küre birbirine paralel iki düzlemde kesildiğinde arkadaşlar bir küre var elimizde. Şöyle büyükçene çizeyim. Ve bir düzlemde kesilmesi ÖSYM tarafından da soruluyor arkadaşlar. Bir küremiz şu şekilde arkadaşlar. Merkezimiz de bu. Şimdi birbirine paralel iki düzlemde keserken şöyle bir sıkıntıyla karşılaşabiliriz. O iki düzlem aynı bölgede mi? Değil mi? Yani çapının bulunduğu bölgenin üst kısmında mı ya da alt kısmında mı? Ya da farklı bölgelerde mi? Biri buradayken biri burada mı arkadaşlar? Onu bilmiyoruz. Soruyu bir okuyalım, anlayalım.
Paralel iki düzlemde kesildiğinde elde edilen kesit alanı 36 pi ve 64 pi'dir. Buna göre kesitler arasındaki uzaklık en az kaçtır diye soruluyor. En fazla sorulsaydı biri burada biri burada derdik arkadaşlar. En azı sorulduğuna göre o zaman bir tane kesitimiz burada. Diğer kesitimiz de nerededir arkadaşlar? Buradadır. Kesitlerimiz de bir dairedir tabii ki. Evet, kesitler nedir? Her zaman bir daire şeklinde değil midir? O kesitlerin alanı bir tanesi 36 pi verilmiş. 36 pi pi r kareye eşitse r'yi buradan 6 buluruz. Bir tanesinde ne vermişler arkadaşlar? 64 pi olarak vermişler. Onun yarıçapı da kaç çıktı? 8. Evet, bir tanesinin yarıçapı 6, bir tanesinin yarıçapı 8 çıktı arkadaşlar. O zaman onları şöyle gösterelim. Bir tanesininki 6, bir tanesininki 8. Şu çapları da çizelim de arkadaşlar. Şimdi şeyden bahsedeceğim. O zaman burada ne yapacağız? Merkez kiriş çektik. Merkez kiriş çektik yapsak arkadaşlar her ikisinde de. Burası da 90, burası da 90. Zaten birbirine paralel düzlemde kesildiği için doğrusal da olmak zorunda bu. Bir tanesinin yarıçapı 6 idi. Bir tanesinin yarıçapı da 8'di galiba. Yarıçapı da kaçtı arkadaşlar büyüğün? 10'du. En etkili silahımız. Çemberdeki mantığı hep burada uygulayın. En etkili silahın yarıçap çizmekte, çizdin yarıçapı. 8, 10 ne üçgeni? 6, 8, 10 üçgeninden burası 6 çıktı. Hocam burası da 6 ya. Büyüğünde de aynı şekilde en etkili silahımız yarıçap çizmek olsun. 6, 10 sa burası da 8 yapacak. Burası 8 yapacaksa burası 2 yaptı. Zaten bu düzlemler arasındaki en kısa uzaklık soruluyor. Cevabımız o zaman 2 çıkar. En kısa olsun diye zaten aynı bölgede yaptık. Her ikisini de üst tarafta yaptık kesitlerini arkadaşlar. Böylelikle dördüncü sorunun cevabı Akçay oldu. Geldik 5'e. Çemberler birbirine değiyorsa ne yapıyoruz arkadaşlar? Merkezleri birleştir, merkezleri birleştir. Merkez ve T çektik, merkez T çektikleri yaptık arkadaşlar. Tabi bu burada teğet değildi arkadaşlar. Nerede teğet? Tam şeyde teğet. Bunları şöyle göstereyim isterseniz. Merkez teğet çektik, merkez teğet çektik. Bakış açısına göre şuralarda olduğu belli zaten. Burada da merkez teğet çektik, merkez teğet çektik yaparsak. Kürenin yarıçapı R, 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 burası da R diyecek olursam. Yüksekliği kaç R oldu arkadaşlar? 4R oldu. Kürenin yarıçapı R iken R, R. Burası 2R mi oldu? Evet. Kare prizma burası 2R iken burası da 2R. Kürelerin hacimleri toplamı bu. Yani 2 tane 4 bölü 3 pi r küpü kaç vermişler? 72 pi olarak vermişler. Pi'ler gitti mi? Gitti. 4 kere 2 8, 9 kere 8 72, 8, 72 ile 8 sadeleşince 9 kaldı. O zaman R küp eşittir 3 ile de karşı tarafı çarpınca 27. R'yi buradan kaç bulduk? 3. Bize dik prizmanın yüzey alanı isteniyor. R'yi 3 bulduysak burası 6, burası 6, burası da 12 çıktı. Yani sen bu 6, 6, 12'lik yüzey alanı bulacaksın. 6, 6 ve 12'lik. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Kenarlarını ikişer çarptığında 2 ile çarpıyoruz. 6 kere 6 36, bir de 2 ile çarp 72. Artı 6 kere 12 72, bir de 2 ile çarp 144. Bir de 6 kere 12 yine 72, yine 144 yapıyor. Bunları topladığımız zaman 0, 15, 16, bu da 300 mü yapıyor? Evet, cevabımız böylelikle 360 çıkmış oldu arkadaşlar. Kare prizmanın alanı bu şekilde bulundu. Normalde formülle de yapabilirsiniz ama kenarların ikişer çarpımının iki katı diye hep söylüyorduk arkadaşlar. 5. soru Edremit çıktı. Geldik 6'ya.
Şekilde taban düzlemleri çakışık yarım küre ile silindir verilmiştir. Yüksekliği 12 cm olan silindirin hacmi 300 pi. O zaman arkadaşlar şunun yarıçapı R diyecek olursak, bunun yarıçapına R diyecek olursak pi R kare çarpı H eşittir kaçmış? 300 olarak verilmiş arkadaşlar. Pi'ler gitti. 6'ya bölsen 50, o zaman 12'ye bölsen 25 yapıyor galiba. R kare 25 ise R'yi buradan kaç buldum? 5 buldum. R 5. Buna göre diyor C noktasının küre yüzeyine en kısa uzaklığı. Arkadaşlar küre yüzeyine en kısa uzaklığı C noktasının bu da olabilir. Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da, bu da. Hangisi olduğunu nereden bulacağız arkadaşlar? En kısası sanki buradakiymiş gibi. O da ne oluyor? Tam merkezine çemberdeki gibi arkadaşlar. Çemberde de aynı muhabbet vardı. Dışarıdaki bir noktanın çembere en kısa uzaklığını bulurken merkezle birleştiririz. En kısa uzaklığını buluruz. Evet, burası 5, burası 12, burası kaç çıktı arkadaşlar? 13. Sen buranın zaten ne olduğunu biliyorsun. Yarıçap olduğunu, kürenin yarıçapı olduğunu, 5 olduğunu biliyorsun. Tamamı 13 ise 5, 12, 13'ten 13 bulduk. Buraya da kaç kaldı? 8 kaldı. Zaten bizden şu en kısa uzaklık isteniyor arkadaşlar. Cevabımız da o zaman ne çıktı? 8 çıktı. Evet, 6. soruyu böylelikle Denizli bulduk. Geldik 7. soruya. Çemberler birbirine değiyorsa arkadaşlar kürede çember muamelesi yapacağınızı anlamışsınızdır. Ne yapıyorduk? Merkezleri birleştiriyorduk. Tam değme noktasına gidiyordu. Burası da R, burası da R. A. Büyük kürenin yarıçapı ne oldu? 2R oldu. Yarım kürenin hacmi 4 bölü 3 pi r küpün yarısı yarım küre olduğu için 18 pi olarak verilmiş. Pi'ler nanay. Şununla şu sadeleşse 2 kaldı. 2 ile de 18 sadeleşse 9 yaptı. 9 ile 3'ün çarpımı 27 yaptı. R küp eşittir 27 ise R'yi buradan kaç bulduk? 3 bulduk. R buradan 3. İçte duran kürenin yarıçap uzunluğu nedir diye soruluyor. Zaten bizden o isteniyor arkadaşlar. Yani içte duran kürenin yarıçapı isteniyor. Biz neyi bulduk arkadaşlar? 4 bölü 3 pi r küp dedik de şuraya şey demişiz aslında arkadaşlar. Buraya r r dedik ama 4 bölü 3 pi 2r'nin küpü diyecektik ama neyse, büyük yarım kürenin yarıçapına r dersem hocam bunlar da birbirine eşit. Burası da r bölü 2 r bölü 2 oldu arkadaşlar. Ben r'yi kaç buldum? 3 buldum. O zaman küçük kürenin yarıçapı isteniyor. O zaman burası da ne yapacaktır? R bölü 2 isteniyor bizden. Yani 3'ün yarısı 3 bölü 2 isteniyor. 7. soru Ceyhan çıktı. Geldik 8'e. H bölü R nedir diye isteniyor arkadaşlar bizden. Şimdi arkadaşlar şuradan merkezden bir tane şuraya çizsem bu yükseklik yapıyor. Evet, diyor ki bize şekilde verilen dik silindirin içindeki yarım küre ve koninin hacimleri birbirine eşittir. Yarım küre ve koninin hacimleri birbirine eşit olarak verilmiş arkadaşlar. Yani dik silindirde de tam ortaya geliyor arkadaşlar. Burası da tam böyle iki eşit parçaya böleceği belli. Yani şurada da şunun devamı tam merkeze gelecek arkadaşlar. Buraya dik olan tabii ki tam nereden geçer? Merkeze kadar gider. Bu da yarıçap. Arkadaşlar ne demişti? Dik silindirin içindeki yarım küreyle 4 bölü 3 pi r küpün yarısıyla Hangisi? Koninin şeyi birbirinin tıpkısının aynısıymış değil mi arkadaşlar? Koninin hacimleri eşitmiş. Tamamı H ise buraya H eksi R mi kaldı arkadaşlar? Evet. Bu da pi r kare çarpı H eksi R taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 değil midir arkadaşlar? Evet. Şimdi gerekli sadeleştirmeleri yapacak olursak burası 2 yaptı. Sonra buradaki bölü 3'ler birbirini götürdü. Buradaki pi'ler birbirini götürdü. R karelerden 2 tane R gitti. Burada bir tane R kaldı. O zaman burada 2 kaldı. 2R eşittir. Burada da H eksi R kaldı arkadaşlar. O zaman 3R eşittir H yaptı. H bölü R isteniyor. H yerine 3R yazarsam 3R bölü 3'ten 3R bölü R'den burayı da kaç buluruz arkadaşlar? 3 olarak buluruz. Yani 8. sorunun cevabı böylelikle Akçay oldu. Geldik 9. soruya. AT yayı BT yayının 2 katıymış arkadaşlar. Ya da şu şekilde. Buraya alfa dersem BT yayı 2. Alfa dersem burası da 2 alfa oldu. Ya burası alfa, burası 2 alfa ise arkadaşlar toplamda 3 alfa eşittir 180 değil mi? Yarım yay olduğundan dolayı alfayı da buradan kaç buluruz? 60 buluruz. Alfa 60. Hocam burası da 120. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Buna göre oluşan yarım daire şeklindeki ara kesit yüzeyinin alanı. Bu ara kesit yüzeyinin alanı isteniyor. Arkadaşlar şimdi ne yapabiliriz burada? Vallahi burada merkez var, kiriş var. Çek dik yapsak. Çek dik yaptığımız zaman kirişi iki eş parçaya bölecek. Aa hocam bu kesit yarım daire şeklinde değil mi? Evet. O zaman yarım daire şeklindeyse bunun merkezi burası oldu arkadaşlar. Merkez kiriş çektik yaptık. Bu da düzleme dik bir kesit şekilde kesiliyor arkadaşlar. Sen buradan bunu çizecek olursan düzleme dik kesit olacak şekilde olacaksa burası da düzleme dik olduğundan dolayı burası da dik olmak zorunda. Hatta burası dikken şöyle şurası da dik diyebiliriz arkadaşlar. Hatta bu da yarıçap. Burada biz neyi kullanmalıyız? 60'ı ve 120'yi kullanmalıyız. Merkez açı lazım. Al sana merkez açı. En etkili silahımız zaten yarıçap çizmekte. Sen bunu çizince şurada bir merkez açı oluştu mu? 120 ise bak burada kaçıyı bulabiliriz arkadaşlar? 120 derece. 120 ise burası 60 yaptı. Burada da 30 60 90 üçgen çıktı. Şimdi yarıçap uzunluğumuz 8 değil mi? Evet. 90'ın karşısı 8, 30'un karşısı 4. O zaman burası da 4 kök 3. Bu kesitteki yarım dairenin yarıçapı 4 kök 3 çıktı. O zaman pi 4 kök 3'ün karesi pi r kare bölü 2 yarım dairenin alanı değil midir arkadaşlar? Evet. 48 bölü 2'den 24. Evet, cevabımız böylelikle ne çıktı arkadaşlar? 24 pi olarak bulundu. 9. soru Balıkesir oldu. Geldik 10. soruya. Şimdi yarıçapı 7 birim olan yarım küre şeklindeki kapta 5 birim yüksekliğinde sıvı bulunmaktadır. 5 birim yüksekliğinde, ya şu tam olarak şurada belirtilmiş olsaydı daha güzel olurdu arkadaşlar. Tam merkez burada, tamam mı? Bunun da merkezi burada. Kesit şeklinde ya, merkezin merkez T'ye çektikten dolayı buraya gelecek arkadaşlar. Gerçi anlaşılıyordur o. Evet, şuradaki Nokta şurada olacak. Tam merkezde olacak. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle şuradan şöyle çizilen uzunluk 5 birim. Bunu unutmayın. Şimdi yarıçap uzunluğunu da 7 vermiş. Arkadaşlar şurada ben şunu çizecek olursam. Bu bizim şu kesit. Bu konulmuş ya. Bu konulduğu için yani bir kesit oluşturuyor. O da daire yapıyor. Merkez varsa tabi orası merkezse arkadaşlar. Burası iki eş parçaya böldü. Merkez varsa kiriş varsa çektik yapmıyor muyuz? Evet. İki eş parçaya bölecek. Bu doğrusal oldu. O zaman yarıçap uzunluğumuz 7 olduğundan buraya 2 kaldı arkadaşlar. Üst yüzey alanları farkı isteniyor. En etkili silahımız yarıçap çizmek. Al sana yarıçap 7. Buradaki yarıçap bulabilirim arkadaşlar ben. 49'dan ne çıktı? 4 çıktı. R kare neye eşittir arkadaşlar burada? Ya da A diyelim şuraya. A diyelim. A kare eşittir 7'nin karesi 2'nin eksi 2'nin karesi de 49 eksi 4'ten 45 mi geldi? Evet. 45 geldi. Dursun burası. Şuraya bakalım arkadaşlar. Yine buradan aşağıya kadar olan uzunluk 2 birimmiş. Yarıçapı 7 birimdi ya. Şuradan arkadaşlar yine şunu çizecek olursak, çapı çizecek olursak. Çap tam merkez burası. Tam merkez burası olduğundan dolayı merkez şu bir merkezden buraya çizilen kenar ortay ne olmak zorunda? Dik olmak zorunda. Zaten bunlar doğrusal olduğu aşikar. Bunun yarıçapı kaçtı? 7 idi. En etkili silahımız zaten yarıçap çizmekti. Burası 7 olduğuna göre buraya da 5 kaldı. Şuraya da B diyecek olursam B kare de neye eşit? 7'nin karesi eksi 5'in karesine eşit arkadaşlar. Yani 49 eksi 25'ten 49'dan 25 çıkınca kaç kalıyor? 24 mü kalıyor? Evet, burası da 24 yaptı. Şimdi bizden ne isteniyor? Bunların alanları farkı isteniyor. Yani pi a kare eksi pi b kare isteniyor arkadaşlar. Yani pi parantezinde a kare eksi b kare isteniyor arkadaşlar. Pi parantezinde a kare dediğimiz 45, b kare dediğimiz 24. Bu da kaç çıktı o zaman arkadaşlar? 21 mi çıkıyor? Evet. 21 pi olarak buluruz cevabı arkadaşlar. Yani kaç pi birim karedir diye soruluyor. Cevabımız o zaman Edremit yaptı. Geldik 11'e. Şekildeki yarıçap 5 birim olan küre merkezinden 3 birim ve 4 birim uzaklıkta ne yapılıyormuş? Kesiliyormuş. O zaman ben buradaki kesitlerin yarıçaplarını bulabilirim arkadaşlar. En etkili silahım yarıçap çizmekti. Yarıçap uzunluğu 5 ise 3, 4, 5 üçgeninden bunun yarıçapını 4 buldum. Yine en etkili silahımız yarıçap çizmek. Burası da 5 ise o zaman burada da arkadaşlar şunun yarıçapı kaç çıkıyor arkadaşlar? Yine 3, 4, 5 üçgeninden burası dik olacağından dolayı burası da 3 çıktı. Evet, küçük kesitin yarıçapı 3, büyük kesitin yarıçapı 4. Küçük kesitin yarıçapı 3. Hocam büyük kesitin yarıçapı 4. Tamam. Burada da küçük kesitin yarıçapı, bakın şurada küçük kesitin yarıçapı arkadaşlar 3. Büyük kesitin yarıçapı da 4. Tamam mı? Şu büyüğü almışlar buraya koymuşlar. Peki diyor ki bize 1 ve 2 numaralı parçalar ikinci şekildeki gibi yer değiştirildiğinde oluşan yeni cisim ile küre yüzeyinin alanı arasındaki değişim ne kadar olur diye soruluyor. Arkadaşlar kürenin yan yüzeyi var. Bak şurada da kürenin yan yüzeyi var. Şurada. Hocam burada da kürenin yan yüzeyi var. Burada da kürenin yan yüzeyi var.
Burada da var, burada da var, burada da var. O 3 yer zaten hiçbir değişiklik sağlamıyor. Bir tek değişiklikler de var arkadaşlar. Bir tek değişiklik şurada var. Dikkat ederseniz. Hocam burada bir halka oluştu. Fazladan bir yüzey oluştu dikkat ederseniz. Hocam burada da bir halka oluştu. Fazladan bir halka yüzeyi var. Bu halka ne? Yarıçapı kaçtı bunun arkadaşlar? Şu büyüğün yarıçapı 4 değil mi? Evet 4. Bu halkanın alanını bulurken ne yapacağız? Yarıçapı 4 olandan yarıçapı 3 olan çıkartacağım. Pi 4'ün karesi eksi pi 3'ün karesi. 16 eksi 9'dan 7 pi yapar arkadaşlar bu halkanın alanı. Aynısı buradan buraya olan yarıçapı 4 olan değil mi arkadaşlar? Yarıçapı 4 olandan yarıçapı 3 olan dairelerin alanını çıkarttığımız zaman yine aynı şekilde burası da 7 pi yapıyor arkadaşlar. O zaman değişim ne oldu? Bu yüzeyler fazlalık oldu. Alan arttı. 7 pi 7 pi 14 pi kadar artış olmuş oldu arkadaşlar. Dolayısıyla 11. sorunun cevabı da böylelikle Ceyhan çıktı. Geldik 12. soruya. <clears throat> Ne yapacağız burada? Arkadaşlar bir merkez var, teğet var. Bir kere çektik, yapacağız. Peki yaptık. Hocam şu O'yu kullanmalıyız. Bir kere şurası nedir arkadaşlar? Yarıçapı falan vermiş mi? Ali Bey uzunluğunu 4 vermiş. Sonra bunu vermemiş. RR diyelim isterseniz. MT uzunluğunu da kök 7 olarak vermiş. Bu yarıçap uzunluğu 2R mi? Evet hocam burası 2R. Aa, hocam burası da 2R. Şimdi burası da 90 derece. Peki burada ne yapacağız arkadaşlar? Burası 4. Arkadaş yapacak bir şey yok. Şurada bir dik üçgen oluşturmak için elimizden geleni yapacağız. Hocam şurada bir dikdörtgen oluştursak. Dikdörtgen oluşturduğun zaman R ise burası da R mi? 4 ise burası 4 mü? Evet, buraya da R mi kaldı? Aynen öyle. Aa hocam R'ye 4 var. 2R'ye kök 7 var. Şurası ortak Pisagor'u değil mi arkadaşlar? Evet. Ortak Pisagor olduğundan dolayı şuradaki Pisagor'dan dolayı şurayı yazacağım. Buradaki Pisagor'dan dolayı da orayı yazacağım. Ya da her ikisinde de Y ortak ya. Y kare neye eşit arkadaşlar burada? R kare artı 4'ün karesine eşit. R kare artı 4'ün karesi. Burada y kare neye eşit? 2R'nin karesi. 2R'nin karesi artı kök 7'nin karesine eşittir. Her ikisi de y kare eşit olduğundan bunlar birbirine eşittir. Yani r kare artı 16 eşittir 4R kare artı 7 yaptı. Buradan 3R kare eşittir 9 geldi. R kare eşittir 3 geldi. R de buradan kaç geldi o zaman? Kök 3 geldi. Yarım kürenin yarıçapı isteniyor. Yarım kürenin yarıçapı ne? 2R. O zaman cevabımız 2R olduğundan cevabımız 2 kök 3 yapacaktır sevgili gençler. Yani 12. sorunun cevabı da böylelikle Edremit oldu. Ve geldik son soruya. Arkadaşlar bu 60. Ne yapalım burada? Bunu da çizelim arkadaşlar. Tam bu şeyde merkezde teğet olması lazım arkadaşlar. Tam merkezde teğet olması lazım. Merkez varsa teğet varsa çek. Dikleri mutlaka ama mutlaka uyguluyoruz. Şu teğet teğet olduğu zaman merkezden geçtiği zaman ne oluyordu arkadaşlar? Açı ortay oluyordu 30-30. Aynı zamanda merkez teğet çektik. Aynı zamanda 60 ya. Bunlar da 60-60 yapıyor. Eşkenarda yükseklik yapıyor arkadaşlar. Tabii iki eş parçaya böldü de aşikar.
Şimdi yanal alanı. Koninin yanal alanını vermiş bize. Arkadaş burası R iken 30'un karşısı R iken 90'ın karşısı 2R değil midir? Evet. Koninin yanal alanı pi R piril değil miydi arkadaşlar? Evet. Pi çarpı R çarpı L dediğimiz 2R. 2R eşittir kaç verilmiş? 54 pi olarak verilmiş. Pi'ler gitti. 2R kare 54 ise 2R kare 54 ise R kare eşittir 27. Değil mi? Pi R L. Evet. R kare eşittir 27 bulduk. R'yi de buradan kaç bulduk o zaman? 3 kök 3 olarak bulduk arkadaşlar. Buna göre kürenin nesi soruluyor bize? Kürenin hacmi soruluyor. He, kürenin yarıçapını bulacağız o zaman. Bir yerden başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben bu 30'un karşısına A dersem 90'ın karşısı nedir? 2A. Bu yarıçap, bu da yarıçap. A burası 3A. Hocam R'yi kaç bulduk? 3 kök 3 bulduk değil mi? Burası 3 kök 3 ise 30'un karşısı 3 kök 3, 60'ın karşısı kök 3 katı değil midir? Evet. Yani 3 kök 3'ün kök 3 katı kaç yapıyor? 9 yapıyor. O da 3A'ya eşit değil midir arkadaşlar şurası? Evet, 3A 9'a eşitse A'yı 3 bulduk. Bizden kürenin yarıçapını 3 bulduk. Kürenin hacmi isteniyor. O da 4 bölü 3 pi r küp olduğundan dolayı 3'lerden birer tanesi gidince 2 tane 3 kaldı burada. Yani 3'ün karesi 9. 4 kere 9 36. O da 36 pi mi yapar arkadaşlar cevabımız? Evet, 13. sorunun cevabı da böylelikle Ceyhan çıktı arkadaşlar. Ve böylelikle küreyle ilgili ilk testi bitirdik. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda ikinci testte görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.